Herkese selam arkadaşlar, Berat ve bugün sefer arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan Azure Rush'ta birlikteyiz.
Düşünsene. Bu emojiler telifliymiş. Video bir 800 tane telif var ha.
<laughs> Oy, öyle bir şey diyorsun ya. Arkadaşlar bugün tekrardan yanımda Tura var.
Oğlum bu ne lan? Parlıyor mu?
Turacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Demek ki anlar.
Ona şov olarak atılacak.
Yaşan.
Bak. Satış abi, satış satış. Bu arkadaşı taşlamamız lazım. Bak. İlk golünü attı. Ben Don Lorenzo'yum, ben gol atamam. Dünyada Kaiser olsaydım atardım. Arkadaşlar bu arada Turan hesabındayım.
İki tane emoji takmanın amacı neydi?
Lorenzo'nun vuruş skill'i yok ki. Lorenzo'nun vuruş skill'i yok.
Düz atacaksın.
Nagi Senshiro.
Abi bu lavuk demin bizde böyle oynamıyordu.
Aa bak, dash atarken şey yapamıyoruz. Çok saçma bir şey bu bence. Bak counter değildiler.
Bilmiyorum yemez. Aa.
Bence de yemem.
Ucunda kaldı.
Ne ucuna kaldı lan?
Abi ben saymıyorum. Siz kaç kişisiniz, biz kaç kişiyiz ya. Abi bir de gol atamadım.
Süper mi?
Engelliye bak. Engelliye bak.
Bence ben bundan telif yerim, bence olur söylemeyeyim.
Karakterlerin ulti açmasından topa hemen bak.
Zombie Dream League bebeğim. Lan E'ye bastım.
Yere kalkıp artık hemen basamıyorsun.
Ya öbür oyun gibi oldu yani. Pas skill hangisi, o skill hangisi, ben de onu bile bilmiyorum.
Abi ben almıştım o topu.
Ne yaparsın işte, Allah'ın hikmeti abi.
Kara tapan yedirtme challenge. Yapayım mı öyle şeyler? Şakalar.
Lan! Hiç öyle şakalar yapma.
Abi.
Gol at. Bana pas at. Oğlum baksana ne güzel sektiriyor. No pikay.
Ben şimdi o topu almayacağım mı?
Mayva.
Bunun ulti açmasından yer misin lan? Kalecimiz kim? Allah aşkına.
Gol. Gol.
Oo, oradan vurmadı ki o. Öbür köşeden vurdu.
Gol abi, bu her türlü gol alıyor. Aga boşuna bu adam bu savunma skill'i. Abi ben bütün skill'e rastgele bastım. <gasps> Nagi Senshiro.
はじめまして日本。俺が。凪誠士郎だ。
Adam orada bekleyecek kanka ben.
Kimi no hore ni katenai yo. Sakoi. Asıl burada oğlum gerçeği.
Abi F de gelmiyor ki. F de basamıyorum anasını satayım.
Abi alsana sen şu pası.
Sen niye egoistik yapma? Ben olsam egoistik yapar. Sonra benim takımıma niye gelmiyor? Bu yüzden gelmiyorum anasını satayım.
Ben pas oynamayınca sonra sövüyorsun.
Top yere düşüyor.
<laughs>
Kaleci kim? Kaleci oyuncu. Your mom is crying my babies.
Ya. Gol, sen gol mü atacaksın?
Ha kale yok.
Abi gole bak. Çigiri çigiri kaleci Çigiri.
Bir de çöpek verim zaten.
Yo.
ゲーム レベ ル
Oğlum video on numara oluyor, sen küfür etmeseydin keşke.
ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
5 bas. Sonra küfür oluyor.
Ben atarım sana topu, bekle.
Bak uçuyorum.
Ben o zaman atacağım sana topu. Neredesin sen? Al. Hadi bak atarsın.
Baksana abi zıplayamıyorum da zıplayamıyorum. Sorun var. Bir şey var. Zıplayamıyorum.
Oyun böyle artık zıplamayı zorlaştırdılar ya hani. Artık
Sayı karakterim yok. Ben anlamıyorum.
ben ne güzel ulti atacaktım ben. Lan King'in şeye gelmiş. Adamlarda o var. Bize niye yok ya bro? Ya.
Ha, tutarsın onu. Benimkini tutarsın bence.
Videoya ne yaptım? Bak içinden geçtim. Abi içinden geçtim. Çok saçma. Top Allah aşkına bana atsana.
Sen bunu saçmalama.
Topu bana at. Sen koş diye ben sana pas atacağım. Attım oğlum. Hani ben Don Lorenzo'yum kanka. Perfect pass gibi bir pasım var ya benim. Al lan.
Adamlar öne gidecek diye oraya gittim. Bu hep cap yiyor bak. Adama bak bir kaymayla nasıl 3 kare gidiyor bir kaymayla.
Atamadı.
Adam önünden geçti. Eyvah.
Lan.
Ne yapıyorsun?
Korkudan. Lan.
Bak ya. Bir basacak.
Bak E'ye bastım ben. Kanıtlarım da var yani.
Allah için Lorenzo oynama. Allah için Lorenzo oynama. Allah için Lorenzo oynama. Ne olur.
Ne?
Ne olur oynama Lorenzo. <laughs>
Lan oğlum Lorenzo asıl amacı göstermek, göstermek. Bak ulti açayım, Allah aşkına ulti açayım. Arkandayım.
Gel gel ileri gel.
İlerideyim. King.
E bas. F bas F F. Bassana. Ne yapıyorsun?
Niye?
Sen niye bununla gol atamıyorsun? O kadar da zor değil.
Zor.
Kale yapman yetiyor oğlum. Sayılan artık.
Aa gole bak. Yo Michael yapmam lazım.
Var normalde bütün sunucular egoist oyun dolu. Buraya giriyor herkes paslaşıyor valla.
Tura Allah aşkına topları ona kaptırsana ya. Yani yo Michael yapayım bari.
Tamam gel.
Lan!
Yaptım ben.
Yapamadım ben de.
Bir de bana diyor. Bir de bana diyor işte bak.
Yapacağım oğlum. Ben yo Michael yaparım oğlum ben.
50 kere uğraşsam ben ne yaparım? Önemli olan gerçek maçı.
50 kere değil 2'de yapacağım. Oo gerçek Don Lorenzo adı. <laughs> Karı.
Önemli olan al işte.
Bu da gerçek Nagi.
Önemli olan gerçek maçı tek yapabilmek. İleri pas.
Pasım yok.
Nasıl yok oğlum?
O geldi.
Abi bu pas niye buraya gidiyor?
Aga deş atmana gerek yok ki.
Sarı buraya.
Sana geliyor pas zaten.
Bana gelmiyor, adama gidiyor. Adam var yanında. Kör müsün? O mu kız diyor bekliyor. Kaleye gitsin madem. Kay.
Kaydım. Havada şut bastı bu.
Evet basılıyor artık.
Ya. Nagi sen şura işte. Helal. Gol.
Abi şu lavuğa bak ya.
Maybo.
前
Bak gidiyor gol atmaya.
Çekiliş kurulu da bakma. Direkt kazanmayı oynadı. Orospu.
Normalde öyle oynamıyor. Yani normalde kimse öyle oynamaz ama herkes egoist olur. Mavi CF'ye geçemedim. Nasıl abi? Tura. Tövbe estağfurullah.
Heh.
Tövbe estağfurullah Tura.
Heh.
<laughs> Sen hani sen yorgundun lan?
Oğlum shift lock niye bozuk kanka? Shift lock niye bozuk? Hala kayıt yapıyor musun?
Evet.
Kazanana kadar.
Şimdi bir kere kazanalım. Kayıp bitti.
3 saat.
Sonra.
Top 50 kişinin arasına gitti.
Topu ben görmedim ha, biliyor musun? Vallahi bak.
Kay. Direkt aban aban.
Vurdum.
Aban. Aban. Ulti açayım bari.
Yes. <laughs> Gördün mü sahneyi? Çok güzel sahne çıktı lan. Giderek.
Ruhunu kaybeder, topu kaybetmez sanki.
Gamer ever abi.
ゲームレベルを上げろ。ついてこれるバカだけ。
Bakara geri.
明日の景色を見せてやる。
Ah!
Geldi geldi, biri geldi. Lan!
Bir bastım, bir kere bastı biri. Niye iki kere basmadı?
Bekleme süresi var mı?
Buna ben karışamıyorum ki abicim. Bu Karasu'nun gelmesi lazım acil.
Bana atsana sonra, benim de ultim var. Bana atsana direkt topu.
Gördün mü köşeye?
Ya alırsan.
Tamam. Köşeyi gördün mü?
Gördüm abi. <laughs> Niye herkes böyle böyle vuruyor ya?
Bize gol yedik. Bize golü o tarafından. Pas at istiyorsan ileri kadar gel, geri döneyim.
Abi bak deş atmadı. Benim deşim vardı bak.
<sighs>
O top almayı nasıl yapıyorlar?
Çarptım.
O top almayı nasıl yapıyorlar? Nagi gibi.
Neyse.
Görmedim şey.
Oo, yeter artık. Bas.
<laughs>
5 bastı, çok belli etme. Yürürken bas. Bas artık. Bas. Bas.
Bas. Aa bastı.
Bir tane illa 70'inden bir tane illa çıkacak.
Subaru. Gol. Gol. <laughs> Sonunda. Sonunda.
Ya ayaklı yapabilecek misin?
Yapacağım. İyi izle.
Top ona gidecek, ona gitsin. Q basınca sen yavaşlıyorsun bak. Abi kale!
Tutamadı. Atsana birine topu. Allah aşkına birine topu al. Bir kere yapayım.
Artık yemem ya.
Yaptım. Yeah my kill. Kolaydı.
Burası bizim kale. Orası bizim kale herhalde.
Hangisi? Hayır oğlum, onların karesiymiş.
Top burada. Top burada değil.
Az önce bize lan ne oldu?
Lava bak.
Helal, güzel. Koş. Tamam, bu videoda her şey yaptık Tura. <laughs> Bak Nagi Senshiro.
Ya bak.
はじめまして日本。俺がナギ清志郎だ。
Orada pusu yapmıyor. Ben görmedim ki onu. Ne yapayım ben?
Deş işi kullanıyorum bütün.
Havada, siz bence havada duruyorsunuz. Havada donuyorsunuz aynı bazen.
Kaybettik. Oğlum çok feci kaybediyoruz he.
Olsun, bir şey olmaz. Her kazanacağız diye bir şey mi var oğlum? At bu videoyu boşver. Ama 3 eli arada kaybettim yani.
Ulti kullanabileceğim mi?
ゲームレベル を上げる。
Kullanırım bu sefer.
ついてこれるバカだけに
Hadi oğlum. İstiyorsan hemen bir E spamla.
景色を見せてやる。
Aha, <laughs> yine.
Bu da Rin. <laughs>
Soyatte.
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
Koyra.
Senin abin diyor ya, geçemezsin, biz demiyoruz.
Ne oldu orada?
Tuttu tuttu tuttu, Nagi tuttu.
Öyle bir şey mi var bu oyunda?
Ya Nagi tuttu vallahi aga. Hani iki kişiler kalede.
Şimdi ADK yapayım mı ben buna?
O ne abi?
Alevi derleri küfür.
Ha. Bak. Direkt bak, ben o fake şutu yemedim ya.
Ya da KŞDK yapayım mı? Kişisel derleri küfür.
Abi.
Bari bak hayır. Kazanmayalım. Bu kadar ezici bir farkla yenilmeyelim.
4-1.
Ben açıktayım.
Aga zıpladım mı?
Ben açıktayım.
Ben atacaktım. Ben atacaktım ultiyi ya.
Oğlum bir tanesi yaptı da hemen basacaksın. Hem skill olsun hem önün açılsın diye. Sen oyunu bilmiyorsun. Berat.
Ha.
Yapışkan tuşlar yapışkan şu ne oluyor ya?
<laughs> Niye?
Şimdi biraz TFF'de
<laughs> Fazla aşırı neşir oldu.
はじめ ま して日本。
Fazla aşırı neşir oldu şifre.
Evet.
俺が
O ne? Nagileşmiş sen şurada. Gol galiba. Değil.
Mehmet bana bir tane video gösterdi. Craft Rise oynuyor yine.
Hı.
50 yaşında sanki anasını satayım. Craft Rise mi kaldı?
Oo, <laughs> iyi baba no.
Craft Rise'de bunlar bir tane hile gelmiş. Adam yatağını kırarken ban yedi adam.
Ah yes. Ki pürü.
Kaybettik yine kaybettik. Umutlanmıştım.
<laughs> Niye? Kaybettik.
Oğlum çevirdim ben çevirdim neredeyse. Kaleci bakası geldi herhalde topa. Yakınlaş biraz daha. Bas. Kayacaklar bas. Ne yaptın? E bas. E bas. Yo Michael. Yo Michael. Ne oldu? Ne yaptın?
Yo Michael kaleci karşı iş yaramıyor benim bildiğim. Pas at, pas at. Helal. Yo Michael da yapayım bir tane acil.
Sana gol kasıyorum. İşim gücüm yok. 4-5. Berat gol. Yo Michael. Berat.
Olmadı.
Yaptım de. Ya hayır. Hayır. Abi artı bir yok mu ya? Oğlum bu oyuna artı dakika gelmesi lazım hacı. <laughs> Artı bir gelsin bu oyuna. Kaleci niye vurdu?
Kaleci mal bu arada.
Kaleci orada tutup bana atsaydı ben direkt gol at. Ben konuşmuyorum.
Ne yapıyor?
Gelip aslında umurumda değil. Kale kale gol atmaya gidiyordum. Mehmet oldum yanında.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Buracığım müthiş oynayış skilllerimizi nasıl buldun? <laughs>
Aynı böyle. Bak bak bak.
Neyse.
Arkama bak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Böyle böyle böyle.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.